Evet, bugün 8 Kasım 2021 Pazartesi. Yine Kasım ayındayız ve maalesef yine biz hastalıklarla mücadele ediyoruz. Az sonra size yürüyüşümü göstereceğim. Yürüyüşümü göster. Bakın gördüğünüz gibi ileri git, şimdi ileri git, geriden çek geriden. Evet, bakın ben şu anda şey oldum galiba. Neydi? Bel fıtığı oldum galiba.
Bacım. Ben
Ağrım yok elhamdülillah ama karıncalanma ve efendim, güç kaybı, efendime söyleyeyim, ve uyuşukluk var.
Seni çekilsene. Çekil dur.
O yüzden şu anda böyle yürüyorum. Şimdi de işin torunum az önce yaptığı gibi benim taklidim yapacak. Yap bakalım hadi.
Tamam.
<laughs> Dur sen de yap dur. <laughs> Evet. Hayatta gülerek bakmak lazım. Her şey bizim için Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Belki bu şeyler günahlarımıza kefaret olur ve hayatın, sağlığın kıymetini daha iyi anlarız inşallah.